Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım aklınızdaki kişiye. Diyelim ki sessizliğim, bu tepkisizliğim sana ne hissettiriyor? Ne düşünüyorsun? Şu an e, belki de alışık değil bu kadar sessiz kalmanıza ve şu an içinde bulunduğum sessizlik, tepkisizlik, umursamazlık, ses, sana karşı olan bu yok sayma halim sana ne hissettiriyor? Şimdi kartları bir açalım, anlatalım. Siz de orada profilimi takip edebilirsiniz ve videomu beğenebilirsiniz. Alma verme dengesinde kalalım lütfen. Ee, özel açılım almak isteyenlerse profilimdeki link üzerinden ulaşabilirler. Ben kartlarımı açarken siz de aklınızdaki kişiye bir odaklanın bakalım. Sessizliğiniz ona ne hissettiriyor? Burada e, <clears throat> sizin daha önce yapmadığınız bir e, durum içerisinde olduğunuz gözüküyor. Yani şöyle ki, belki daha öncesinde işte ona böyle destansı mesajlar yazıyordunuz, dert anlatıyordunuz, ulaşmaya çalışıyordunuz, belki bir şeyleri toparlamaya çalışıyordunuz. Ama diyor ki Allah Allah, evet hani daha önce de tartıştık, kavga ettik, belki ayrıldık, belki küstük ama hiç böyle yapmazdı. Hiç böyle yapmazdı dediği durum olarak, yani kendi hikayenizde bunu bilirsiniz. Her neyse lütfen onu yapmaya devam edin. Çünkü ilk defa belki de sizi kaybetmekle yüzleşmiş olarak gözüküyor. Ee, biraz böyle ilişki sırasında sizi cepte görme durumu varken şu an bu tepkisizliğiniz, sessizliğiniz onu böyle kuruntu içerisine sokmuş. Şüphe duygusu var, merak duygusu var, biraz kıskançlık çalıştırıyor. Yani diyor ki böyle yapmazdı normalde. Hani biri mi var acaba? Belki yeni birini mi buldu, biriyle mi görüşüyor? Şu an kafasında çok fazla şey kuruyor. Çünkü alışık olduğu bir tavır değil bu sizin tarafınızdan. Ee, size haksızlık yaptığını düşünüyor. Ama bu haksızlığın da üzerini örtmeye çalışıyor. Yani çok böyle hatalarını kabullenebilen, evet hani ben burada böyle bir hata yaptım, sen çok ben burada böyle bir hata yaptım, sen çok haklıydın, ee, kabullenişini sergileyebilecek bir yapısı yok. Zaten kendi haksızken de sürekli işte e ben böyle yaptım ama şu yüzden yaptım. Ya sen böyle yaptığın için yaptım, sen böyle söylediğin için yaptım gibi e, sürekli sizi manipüle etmeye çalışan bir kişi görüyoruz. Şimdi sizin e, Onunla iletişim kuracağınızı düşünüyormuş. Bu geçtiğimiz sekizli vadeye kadar. Şimdi bu sekizli vade nedir bilmiyorum. Yani gün olarak yani sekiz gün olur, sekiz hafta olur, sekiz saat olur bilemiyorum ama bu sekiz gün diyelim hadi. Bu süreç içerisine kadar hani bugün arar, yarın arar, illaki beni arayacak eminliği varken bu sekizli vadede ne olduysa galiba beni artık aramayacak ve onu kaybettim düşüncesine girmiş. Gözü arkada, yani şu an çok ikilemde sizinle alakalı. Bir yandan ya bana sevgisi, bana duyguları hemen böyle bitemez, bu kadar sürede bitemez rahatlığı yaşıyor. Bir yandan da ya böyle yapmazdı, yani değişti. Böyle yaptığına göre işin içinde başka bir şey var diye de e, kuşkularının önüne geçemiyor maalesef ki. Peki. Soralım bakalım. Kendisi şu anda bir taktik mi uyguluyor yoksa e, bir daha aramak istemediği için mi o da bu şekilde sessiz kalıyor diyelim. Arkadaşlar bu kişi iletişim kararını, size gelme kararını, tekrar barışma, sizinle bir araya gelme kararını çoktan vermiş. Sadece bunu eyleme dökmemiş olarak gözüküyor. Ve bingo bir durumumuz daha var. Size bir hediye, sizin sevdiğiniz bir şey, bir jest yapacağı gözüküyor bu kişinin. Sadece diyor ki ben sana geldiğimde benden hesap sormandan korkuyorum. Yani ben, bana hesap sorma diyor. Ben sana romantik bir enerjide geleceğim ve sen de beni o romantik enerjide kabul et ve önümüze bakalım. Çünkü diyor ben kendimi savunmak istemiyorum. Bir tartışma yaşamak istemiyorum. Ee, hemen böyle bu konu kapansın ve önümüze bakalım, devam edelim istiyorum. Barışmak istiyorum seninle diyor. Bu da tabii şeyden kaynaklı. Yani o telafi enerjisine girip bir şeylere çabalamaktan üşeniyor yani. Onunla alakalı bir durum. Hani baktığımız zaman böyle çok ekstrem e, durumlarda gözükmüyor açıkçası aranızda ama biraz e, zamanı bırakmış bunu şu süreye kadar. Ama artık diyor ki ya ben artık yani bu iletişim kararını aldım, sana dönme kararını aldım. E, buna da böyle bunu eyleme dökmem de an meselesi ve sana bir jest yapacağım, bir hediye, sevdiğiniz bir şey, hani illa yani maddi değeri olan bir şey olmasına gerek yok ama sizi sevindirecek böyle elle tutulur somut bir şey sunacak olarak gözüküyor size. <coughs> Sadece diyor e, bana hesap sorma lütfen.
Yani tekrar o döngüye, o kavgaya, o kaosa, o tartışma enerjisine girmek istemiyorum. Ben sana geldiğimde senin de aynı yumuşaklıkla, aynı duygularla beni kabul etmeni istiyorum diyor. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik. Bir sonraki sorumuz ne olsun onu merak edenler için söyleyeyim. Ee, onu da siz yazın yine bu gönderinin altına. Tekrar her gün her yorumun altına yazın. En çok sorulanı ben de ertesi gün video olarak çekeceğim. Kendinize iyi bakın.